Nerede kaldı sen? Çabuk ver şu elindekini. Ay Faruk hoş geldin hayatım.
E, Hamdiciğim, biliyorum inanması çok zor ama... Evet, duyduğun her iki ses de Dilek'e aitti. Hı hı. Ne bilmem. Sen kendin konuş.
Hamdi nasılsın? Yok ben şey Faruk içeri girerken komşunun kö köpeğine ba ba bağırıyordum. Hav, hav, hav. <laughs> Duydun mu? Ee, sen ne zaman döndün İstanbul'dan? Aa, niş Aa, sen nişanlandın mı? Oo. Ay tabii tabii bekliyoruz akşam. Ay sabırsızlanıyorum nişanlınla tanışmak için. Dur şey Faruk'a veriyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam Hamdiciğim. Akşama bekliyoruz. Ben şimdi o köpeği salondan çıkarması için Dilek'e yardım edeceğim. Akşama görüşürüz.
Ay Faruk kusura bakma. Ben seni Arzu sandım.
Yapma ya. O kadar kötü mü görünüyor?
Ay iki saat oldu Faruk. Yani iki saat önce şarküteriden somon almasını rica ettim. Hala gelemedi.
Geldi.
Ay abla geldim işte, telaşlanma. Ay aval aval bakacağınıza alsanıza şu elimdekileri. Ay bak hala aval aval bakıyorlar. Yoksa saçım mı bozulmuş?
Ajdan. Dur Ajdan. Ortalıkta dolaşma, bir yerine çarpmasın.
Ne çarpmasın?
Arzu. Çünkü biraz sonra Dilek'le ben onu elimize alıp o duvar senin, bu duvar benim.
Ay şu duvarda benim olsun mu? Beraber oynayalım.
Toz ol.
Hadi size kolay gelsin.
Al abla, istediğin somonlar. Ve bir şey değil, görevim. Şunu da şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Ay çok yoruldum vallahi. İnsanın evi gibisi yok.
Yani bir şey tahmin ettiğimden değil ama aklıma geldiği için soruyorum. Şarküteri seyahatin sırasında bize anlatmak istediğin bir şey oldu mu Arzu?
Evet. Şarküteriden çıkarken bir şey oldu. Şarküteriden somonu aldım, arabaya bindim. Aa, bir de baktım tam önüme bir araba park etmiş, çıkamıyorum.
Ay çok affedersiniz hanım kızım. Aceleden biraz sıkışık park etmişim ama hemen çıkıyorum.
Ay olur mu öyle şey hanım teyze? Hayat koşturmacası içinde hangimiz yapmıyoruz ki? Allah'a emanet olun.
Sen.
Neyse efendim. Teyze bindi arabasına gitti. İşte hepsi bu.
Arzu masanın üzerinde bir tampon ve bir dikiz aynası duruyor.
Abla, biz kimsesiz çocuklara yardım için kullanılmış tampon satıyoruz.
Aa ver ver. Sizlere yardım bizim insanlık vazifemiz. Al bakalım.
Bozuk yok. Yanında bir de dikiz aynası vereyim mi?
<laughs> Ver ver. Maksat yardım olsun.
Ee, Arzu, anlat, heyecanlı oluyor.
Bu ne enişte?
Hani masalların sonunda gökten üç tane elma düşer ya, biri anlatana. Anlat.
Yıkadın mı bari?
Arzu, çabuk doğruyu söyle yoksa karışmam.
Üf, tamam tamam. Pes yani abla. Ne güzel enişteme hiçbir şey çaktırmadan durumu kurtarmak üzereydim. Ama yok orada ilginç bir şey oldu mu? Yok o tamponu nereden buldun? Yok o dikiz aynasını nereden buldun? Hıh, bak işkillendirdin adamı işte.
Arzu.
Üf, tamam tamam. Ablam mahvedecek beni.
Ay, ne basıp duruyorsun kornaya? Tamam geldik işte.
Görmüyor musun araba park ettiğimi? Park edilmiş arabanın önüne araba park edilir mi?
Burası nizami park yeri, tabii edilir.
Ya hadi teyze git işine, daha eve somon yetiştireceğim.
Bir kere sen benimle terbiyeli konuş. Ben senin büyüğünüm.
Ya hadi bas git, acelem var ya.
Sen bana bas git diyemezsin. Hem sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır teyze ama iki laf daha edersen kimse kim olduğunu bilemeyecek çünkü tanınmaz hale geleceksin.
Abla iyi günler.
Yeah!
Arabama çarpmışsın, polis çağıracağım.
Ya teyze delirtme beni, ablam somon bekliyor ya.
Ben de polis bekliyorum. Zabıt tutulmadan şuradan şuraya gitmem. Arabamda oturuyorum.
Ama bir de olaya biraz iyi tarafından bakın. Tamam ortada kırık bir tampon. Tamam ortada sökük bir dikiz aynası olabilir. Ama bizim arabamızda küçücük bir çizik bile yok.